Rize Ticaret ve Sanayi Odası seçimleri için geri sayım başladı. beş Ekim iki bin yirmi iki Çarşamba günü yapılacak olan seçim öncesi başkan adayları da manifestolarını açıklıyor. iki bin on sekiz yılında ilk defa başkanlık adaylığını açıklayan Rize Liman İşletmeleri Yönetim Kurulu Başkanı Asım Çillioğlu, hedeflerimiz değişmedi diyerek yeniden aday olduğunu açıkladı. Çay Televizyonu'nda Mustafa Yücel Yazıcı'yla A'dan Z'ye programına katılan Rize Ticaret ve Sanayi Odası Meclis Üyesi Çillioğlu yeniden aday olmasını değerlendirdi.
Bu e, geçmiş olan kırk dört buçuk yıl içerisinde ve elli dört tane meclisimiz oldu. Ve bu meclis süresi içerisinde ticaret odasının yaptıklarını veya yapamadıklarını izlediğimiz zaman haklı bir yolda olduğumu ve bunu mutlaka bir daha denemem gerektiğini ve Rize'nin bizim gibi düşünen yeni fikirlere, yeni düşüncelere ihtiyaç olduğunu e, tekrar telakki ettik ve bu süre içerisinde de ekibimi yeniden kurmaya başladık ve daha çok inanan, daha çok kendini ortaya koyabilecek yeni arkadaşlarla beraber bunları revize edip bir kısım arkadaşla çalışamayacağımızı e, onlara da kendileri de anlamışlardı. Biz de onlara söyledik ve yeni bir ekiple beraber e, tekrar şu anda seçmenin karşısındayız.
Başkan adayı Asım Çillioğlu, başkan seçilmesi halinde kırk bir projeyi hayata geçireceklerini açıkladı. Rize Ticaret ve Sanayi Odası üye kimlik kartı projesi dikkat çekiyor.
Bunu ortaya koyduğumuz zaman bu tamamen bir temsili bir etki olacak. İnsanların, üyelerimizin, tüccarın odayı benimsemesi, ben odanın evet.
Odayı da benimseyecek herhalde biraz daha sanki, değil mi?
üyesiyim, ben odaya aidat veriyorum, ben odada beklentim var, benim işte e, odaya aidatımı ödemeliyim, ben yatırımlarımı yaparken burada yapmalıyım diye tamamen bundan ve bunu düşünürken de sadece tek bir kimlik kartı mı bunu başaracak? Aynı zamanda da bunu firmalarımızı gezip örneğin restoranlarda veya otellerde veya diğer giyim anlamlarındaki diğer mali şeyleri satışların üzerinden ekstradan bir indirim alabilir miyiz diye, indirim uygulayabilir miyiz diye bu sistemleri ortaya koyup bunu çok çok daha kullanılabilir bir hale getirmek için böyle bir birinci madde girişimizi oradan yaptık.
İşte başkan adayı Çillioğlu'nun kırk bir projesinden bazı başlıklar. Rize Ticaret ve Sanayi Odası üye kimlik kartı. Rize Ticaret ve Sanayi Odası'nın mevcut binasının üretim ve ticari katkılarını artırmak için danışmanlık, eğitim ve istişare merkezi olarak kullanılmasını sağlamak, inovasyon ve Ar-Ge eğitim merkezi oluşturmak ve destek sağlamak, Rize Fuar Alanı oluşturmak, Uluslararası Karadeniz Fuar Alanı, ilçe, belde ve köy merkezlerinde küçük sanayi siteleri oluşturmak, Rize Lojistik, depoculuk, kargo ve nakliyeciler için aktarma sitesi oluşturmak, Rize Serbest Bölgesi, meclis ve yönetim toplantılarını ilçelerle el ele yapmak, meslek ve komite toplantıları, N I C E kodları yeniden düzenlenecek, İhtisas gümrük projesi ile Rize'deki gümrük sayılarının artırılması, seçim günü üyelere destek projesi.
İşte Rize Ticaret ve Sanayi Odası olmak demek, başkanı olmak demek çok büyük bir vasıf esasında.
Böyle boşa harcanacak öyle bir şey de değil. Ve bunun sorumluluklarını eğer yerine getirebilirseniz gerçekten zorlanmanız gerekir. Ancak e, sadece aidatları toplayıp sadece protokol anlamında bakarsanız o da başkanlıklarınız çok uzun sürebilir.